İyi geceler arkadaşlar. Bugün yirmi altı Mayıs iki bin yirmi Çarşamba, pardon Salı. Yarın yirmi yedi Mayıs Çarşamba Tampa Bay Downs yarışların tahminlerini vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar yarın üç ayrı hipodromda yarış var. Şahitin Fransa ve Hong Kong. Ben pek Fransa ve Hong Kong yarışlarının tahminlerimi de vermiyorum arkadaşlar. Oynamıyorum, bakmıyorum da. Onun için Tampa Bay Downs tahminlerimi vereceğim. dokuz koşu, dokuz koşudan oluşuyor. iki tane altılı var. Birinci yarış arkadaşlar saat sekizde başlıyor. E, yarım saatte bir oluyor zaten, onu biliyorsunuz. Birinci koşu arkadaşlar. Maiden dişilere ait üç ve yukarı İngilizler. Toplam yedi atın koştuğu yerde arkadaşlar ben size alternatif, hatta banko bir at önereceğim. Banko atım dört numara. Başka yerde tek bulacak olanlar için yanına üç ve beşi öneririm. Yalnız ben dört numara banko diyorum arkadaşlar. İkinci koşu şartlı dişilere ait dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz kırk metre arkadaşlar. Toplam sekiz atın koşacağı yarışta arkadaşlar üç at önereceğim ben buraya. iki, beş, altı diyeceğim arkadaşlar. Üçüncü koşu aynı zamanda yedili plase ayağı, ilk altının üçüncü ayağı. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim arkadaşlar. Buraya ben altı at önereceğim arkadaşlar. Biraz zorlu gördüğüm bir yarış. dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on arkadaşlar. Dördüncü koşu İlk altılının dördüncü ayağı, ikinci altılının birinci ayağı. Maiden üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz kırk metre kum arkadaşlar. Burası biraz kalabalık. on iki atın koşacağı yarışta arkadaşlar ben üç at önereceğim. iki, yedi, sekiz diyeceğim arkadaşlar.
Beşinci koşu ilk altılının beşinci ayağı, ikinci altılı programın beşli ayağın, beşli ayağın ilk ayağı olmuş oluyor. Beşli ayağın ilk ayağı olmuş oluyor arkadaşlar. Altılının ikinci ayağı olmuş oluyor. İkinci altılının. Şartlı dişilere ait üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim arkadaşlar. Burayı toplam burayı da altı at önereceğim arkadaşlar. Sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş ve sekiz diyeceğim arkadaşlar. Profesyonel kuponlarda altı ile yedi de olursa fena olmaz diyeceğim arkadaşlar. Altıncı koşu birinci altının altıncı ayağı, ikinci altının dörtlü, dörtlü ayağın başlangıç ayağı olmuş oluyor arkadaşlar. Buraya biraz fazla at vermeyi düşünüyorum. Siz yazabildiğince at yazın derim. Altı at önereceğim ben. Şartlı bir koşu arkadaşlar. üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum, bin altı yüz kırk metre kum arkadaşlar. Benim atlar bir, üç, altı, sekiz, dokuz, on arkadaşlar. Geldik günün en zor ayağına arkadaşlar ve en kalabalık koşu. Toplam on dört atın koşacağı yarışta şartlı arkadaş, şartlı bir koşu. yedinci koşu. dört ve yukarı İngilizler bin altı yüz metre çim. Arkadaşlar ben burayı hiç at önermeyeceğim. Dileyen dilediği atı yazabilir. Çünkü ben burayı hepsi yapacağım. Tavsiyem hepsi arkadaşlar. Her ne kadar on dört at koşuyorsa da programdaki en zor ayak. Çünkü şöyle baktığınız zaman handikaplarda hemen hemen hepsinin birbirine, hepsinin hemen hemen aynı handikapa ulaşmış olduğu bir yarış. Onun için ben hepsi diyorum arkadaşlar. beşinci ve altıncı ayaklarda banko vereceğim. Bankoların yanına birer tane de rakip vereceğim. Yalnız beşinci ayak. sekizinci koşu arkadaşlar. Şartlı üç ve yukarı İngilizler bin yüz metre kum. üç ve yukarı İngilizler arkadaşlar. Burada altı numarayı bankomdur. Başka yerde tek yazacak olanlar için bir at önereceğim. on dört diyeceğim arkadaşlar. Yalnız benim kuponumda altı banko olacak arkadaşlar.
Dokuzuncu ve son yarış Maiden üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metre çim. Burada da arkadaşlar iki numarayı banko vereceğim. Ha, gene bir rakip verecek olursam yanına on iki diyeceğim. <clears throat> Arkadaşlar hep söylüyorum. Özellikle Amerika yarışlarını her ne kadar Tampa Bay Downs'ta olmuyorsa bile Bill Rogers Gulfstream Park'ta çok at çıktığı için son ana kadar bekleyin. A G F tablosunu kontrol edin. Benim verdiğimin aynısını yazmak zorunda değilsiniz. Benim amacım sizlere yardımcı olmaktır. Verdiğim atlar değerlendirin derim arkadaşlar. Tabii öncelik kendi tuttuğunuz atlar, kendi çıkardığınız şablonu yapın derim. Daha sonra değerlendirmek isterseniz verdiğim atlardan değerlendirin derim. Özellikle üç beş tane abonem var arkadaşlar. Verdiğim kuponu birebir oynuyorlar. Onlara da tavsiyem, isimlerini vermeyeceğim. Onlara da tavsiyem ara sıra kendi tuttuğunuz atı da ekleyin derim arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diler. Hayırlı geceler dilerim arkadaşlar.